Hani bugün Amerika'dan biri girdiğinde, tolgay.com'a girdiğinde belki çok güven duymayabilir ama Etsy mağazama girdiğinde ve orada tamamıyla hikayemi doğru anlattığım takdirde, neyi nasıl yaptığımı doğru anlattığımda çok verimli geri dönüşler oluyor. Ama şunu bile kaçırıyorlar mesela. Bazen cılkı çıkıyor. Kendi sitesini açıyor, tüm pazar yerlerine giriyor ve tüm sosyal medyalara giriyor mesela. Ama kişi mesela el işi dosyalık fön yapıyor, yani anlatabildim mi? Deriden kaplama, işte toplantı notlarını koyabileceği fön yapıyor. Bunu gidiyor TikTok'ta yayınlıyor. Buna reklam çıkıyor ve parasından yarısından çoğu boşa gidiyor. Ama bunun doğru kitlesi aslında işle tanımlı olduğu için LinkedIn'de çıkması lazım mesela bu. Anlatabildim mi? Çok basit gibi gözüken etkileyici bir noktada doğru hedef kitleyi belirlemek için teknik bazı konular giriyor. Burada sadece el işi cüzdan yapıyor olmuş olsam, deri kaplama yaptığımda bu Instagram için çok uygun olur. Ama işte 18-25 yaş grubuna benzer bir ürün grubu yaptığım zaman bunun içine TikTok'ta katmam gerekebiliyor. Yani zaten site reklamları, demin sorduğun hani nasıl trafik çekebilirim veya çektiğimde faydası var mı kısmı, bunlar bence zaten olmazsa olmaz kısmı. Ama gizli kahramanlar bir yandan da sosyal medya kanalları oluyor.